Three, go.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi o zaman bir, iki, üç. Hadi Karan bas gaza. Hadi hadi Karan. Yakala. Alparslan gitti bile. Aa. Gidiyor gidiyor gidiyor. Karan çok hızlı gidiyor. Polis geliyor. Karan polis olmuş. Mavi ışık ve kırmızı ışık yanıyor. Karan birazcık sol yapmalısın. Şimdi arabalara çarpacaksın. Biraz sol yap. Tamam biraz sağ sağ. Hayır sağ. Evet sağ. Alparslan. <laughs> Alparslan gitti. Yokuştan ineceksin Karan. Dikkat et. Hazır mısın? Hadi Karan dikkat et. Biraz sola çevir Karan. Önüne bak. Önüne bak. Sağ sağ biraz sağ. Evet. Evet yavaş. Hadi. Hadi Karan. Direksiyonu tut. Karan arabaya çarpacaksın. Sol yap. Sol yap.
Çok bak lütfen.
Evet biraz sağ yap Karan sağ.
Güzel.
Hadi Karan sağ.
Güzel.
Tamam şimdi aşağı in. Yakala Alparslan'ı yakala.
Yapıyorum.
Hey Alparslan. Şimdi burada durmalısın. Dur.
Ben ineceğim arkadakine.
Dur Karan. Alparslan kazandı. Şimdi Karan inecek. Öbürüyle yarış yapacak. Yokuştan aşağı inecek. Bu arabaya da Alparslan binecek. Hadi.
Ama sasa kenar duracağım.
Kenarda dur o zaman Alparslan binsin. Hadi kenarda dur. Hadi. Hadi.
Biraz kenar.
<laughs> Çarptı ya.
Ani duruş yaptı. Ne yapayım?
Evet.
El frenini çektim.
Karan ani duruş yaptığı için şimdi Alparslan.
Tamam. Şimdi anne. One, two, three, Dur bekle ben kemerimi takayım.
Hadi hazır mısınız? One, two, three. Hadi. Hadi Karan. Yokuştan inin hadi. Hadi hadi Karan.
E bu kesin.
Alparslan. Alparslan seni yakalamak üzere. Evet aşağı hadi. Hadi hadi hadi.
Eee bu geçer. Ayakta.
Az önce de sen geçtin. Karan yok. Yokuş in, yokuş in Karan. Yokuş in. Hayır gelmiyor. Gel gel. Koş. Hadi Karan. Hadi. Daha yokuş var. Hadi Karan. Karan kazansın. Aa, Alparslan kazanıyor. Karan hadi. Hadi Karan. Alparslan. Alparslan öyle yapma. Alparslan.
Şimdi ben
Karan kazandı. Şimdi durmalısın. Dur şimdi dur Alparslan. Alparslan dur şimdi.
Kayan. Ay.
Dur diyorum ya aşkım dur. Heh. Karan şimdi Karan.
Tamam. Sasa çıkayım.
Hadi şimdi sen bin kapıdan. Evet.
Hayır sakın abla sen gitme.
Gitmiyor, bekle.
One, two, three, four.
Nereye, aşağı mı ineceğiz?
Aşağıya mı inelim, yukarı mı?
Tam birazcık aşağı inelim o zaman. Karan bas gaza.
Hayır, one, two yapacağım.
One, two, three. Hadi. Bas gaza Karan. Hadi hızlan hızlan. Alparslan kazandı. Hey Karan. <laughs>
Şimdi ben kazanacağım.
Ama az önce sen kazandın. Şimdi Alparslan.
Tamam, ben kazanacağım.
Huu, Karan kazandı. Alparslan kazandı.
Şimdi bu da karar vermişim. Nereye gidecek
Alparslan hadi.
Ben de anne. Nereye gideceğim? Anne, ineceğim, ineceğim.
Aşağı ineceğiz.
Nereye gidiyor?
Dur o zaman dur. Dur o zaman ineceksen. Öbürüne mi bineceksin? Hadi bin o zaman, in. İn bundan.
Ee, ben ama zaten buna yeni bindim.
<laughs> Alparslan bir Karan binecekmiş ona. Hadi sırayla ha.
Çünkü ee, ama geçti.
Hadi.
Ben başladım.
Boş ver, boş ver. Boş ver, o küçük ya Alparslan, boş ver. Sen bunu sür. Polisler böyle yavaş yavaş giderler böyle.
Hızlı giderler.
Hırsız yokken.
Hızlı hızlı gidiyorlar.
Hayır, hırsız, hırsız yokken yavaş giderler polisler. Böyle hava ata ata elini dışarı koya koya.
Böyle mi?
Evet, aynen böyle. Karan da küçük olduğu için çok hızlı gidiyor.
Burada da silah var.
Evet.
Bende de silah falan yok ama bilmiyorum.
Evet. İnsanlara çarpma, dikkat et.
Daha nereye gidiyoruz? Onun altından böyle dolanıp.
Aşağı aşağı. Hadi aşağı iniyoruz.
Allah!
Hadi Karan. Hadi.
Aa!
Karan çarpma. Hey. Hey Karan. Ne yapıyorsun? Karan.
Yavaşlatacak beni.
Kaza yaptırtacaksın. Hey. <laughs> Karan, Alparslan'a kaza yaptırtacaksın. Çarpma. Aa! <laughs> Yakaladı. Karan seni yak... Oo, Karan düştü ya, olamaz. <laughs> Dikkat et Karan. Aa, tekeri düştü. Alparslan bekle. Bekle. Tekerimiz düştü. Yardımın lazım. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hayır. Biz geliyoruz, bekle. Yardımın lazım Alparslan.
Tamam.
Bunu takar mısın?
Yani birlikte yiyoruz zaten.
Hadi beraber ben de yardım edeyim. Tekeri düştü ya. Tüh ya.
O nasıl kaza öyle?
Hadi getir.
Ya düştü.
Hadi ver tekeri.
Ya düştü.
Orada takıldım ya, düştü. Bir şey olmaz. Şimdi Alparslan onu yapar değil mi Alparslan? Karan'ın arkadaşı şimdi yapar. Çıkarabilirsin. Ver bana.
Ah.
Hadi. Şimdi bin bakayım arabana Karancığım.
Tamam. Tam yetme.
Bin ben Evet.
Bir daha çıkmayacağız. Bu sefer ben karaya süreyim ya küçük araba.
Böyle dolanacağız.
Benim, benim araba.
Şey, bizim siteye.
Öyle dolanıp dışarı mı çıkacağım?
Ha ha bizim siteye gideriz öyle. Tamam.
Öyle mi yapalım? Ben hiç öyle yapmam.
Evet. Ben anneannene ben anneannenden izin aldım o yüzden.
Baba hemen arabaya bin. Ben buna
<laughs> Tamam boş ver, sen buna bin. Zaten sen yarın gidiyorsun. Buna bir daha binebilecek misin? Değil mi? O yüzden sen buna bin. Değil mi?
Bundan sonra Karan bindi mi ben sürerim onu kumanda.
Tamam. Karan beraber ilerleyin ama gel. Bekle. Alparslan'ı beklemelisin. Yavaş, arkada bisiklet.
Aynası gösteriyor bunlar.
Hadi.
Aa, gitti bu.
Heh.
Gitme gel.
Karan yavaş.
Kapandı. Kapandı.
Hey Karan. Ben açayım mı?
Ay, anne tekneyi yere çıkıyor.
Takıldı ya o yüzden. Hadi yakala Alparslan'ı. Alparslan gitti bile. Oraya değil, gel hey. Hey. Karan hadi. Alparslan dikkat et. Karan gel. Hadi gel. Şimdi sen öbürüne binecek misin? Hadi git bin. Alparslan. Alparslan. Karan şimdi ona binecekmiş. Sen ona bin hadi. Karan kenara çekil. Kenara. Kenara çekil, kenara çekil. Araba. Araba anneciğim. Alparslan sen öbür arabayı getir. Hadi bin. Sür. Bekle ka ka Hadi.
Anneciğim yarış yapacağız şimdi. Döneç var ya.
Tamam.
Döneçten dönelim şu dönen şeyden.
Yo aşağı kadar gidelim. Hadi bir, iki, üç.
Hadi yarış yapacaksın.
Hadi. Ha?
Yarış.
Tamam yarış.
Bu şundan bir tane dönelim mi şundan?
Dönmek istiyor musun onda?
Hayır.
O hem kırık, öbürünü de döneriz. Tamam mı?
İstiyorum.
Hazır mısınız?
Tamam.
Bir, iki, üç.
One, two, four.
Hadi Karan bas gaza. Sağa sola yap, dikkat et, çarpma tamam mı anneciğim?
Ben kazandım.
Alparslan kazandı. Alparslan dikkat et. Karan bas gaza. Bas gaza anneciğim.
Hayır.
Karan çarpacaksın, dikkat et Karan. Dikkat et. Çarpma tamam mı arabalara? Wow, sağ sol sağ sol mu yapıyorsun? Wow. <laughs> Bas gaza. Ha, no, no. Önüne bak, önüne bak, kaza yapma. Alparslan kazandı ya. Tüh.
Ben kazandım.
Tamam, bir dahakine öbüründe bineceksin, sen kazanacaksın.
Ben bineceğim, ben bineceğim. Dur, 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 dur.
Binsin mi Alparslan Karan?
Ama
Tamam biraz bin. Biraz daha bin Karan. Dur biraz daha binsin.
binecek misin?
Hı hı. İsterseniz ikiniz binin. Hı? Bunu ben taşıyayım.
Hayır.
Sığarsınız ikiniz.
Hayır, sığmayın.
Ben de sizi böyle videoya çekerim. Ne dersin? Tamam sen bilirsin. Ama ikiniz binseniz ne güzel olurdu Karan. Hı? Hadi sür.
Evet, diğer arkadaşımla binmiştik zor. Ay, yıllar çok gidecek.
Bas gaza, tamam hadi.
Ay bak, ay yavaş yavaş.
One, two, three. Şu an yarış bir, birazdan başlayacak. Yokuşta başlayacak yarış, tamam mı?
Alparslan.
Anne ben daha doğru yapacağım.
Au.
Ben.
Tamam, yokuşta yapacağız hadi. Bas gaza.
Yok.
One, two, three, four. Hadi. Bas gaza anne.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Aa, çarpacak sana. Eller serbest.
Ayağı serbest.
Evet. Aa, Alparslan sana çarpacak Karan. Hayır. Hayır. Kaç. <laughs> Olamaz. Olamaz. Kaç Karan kaç. Burada da bir köpek var. Karan bas gaza hadi gidelim.
Bak. Merhaba.
Çok fena bir köpek burada. Hadi.
Araba.
Gidelim burada.
Araba.
Evet.
Arabasına çarpıyorum, haberi yok.
Dikkat et.
Ben bu.
Hangisine?
İnce.
Tamam in. Dur. Hadi in. Ver arkadaş binsin.
Ben de bineyim. Ah. Şimdi durdum. Karan bekle.
Bekle Karan.
Ben su yapacağım.
Tamam one two yapacağım hadi.
Yokuş burası mı?
Değil.
Bekleyin bir dakika, ben kemerimi takayım.
Tamam hadi. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi bir, iki, üç. Hadi.
Ben bakıyorum.
Ha? Oo, oo, Karan. Bas gaza. Karan çekil. Çekil yoldan. <laughs> Yakalayamadın Karan.
Biraz fazla oluyor.
Parkta tamam. Bak bu dönemde dönebilirsiniz Alparslan. Bu dönemeçte dönebilirsin.
Burada ev kabiliyet, burada kabiliyet,
Arabayı kenara bırakmalısın ama. Heh, Karan kenara. Hadi git oynayabilirsiniz orada biraz.
burada ev kabiliyet vardı.
Kaydırak yok burada.
Nerede kabiliyet?
Hadi gelin.
Kaydırak yok. Hadi burada döndüreyim sizi. Hadi bin.
Ben kendim dönmeye çalışacağım.
Öyle olmaz ki, onunla döndüremezsin. Hadi Karan sen de bin, döndüreceğim sizi.
Karan bin, ben, ben döndürürüm. Hayır sen.
Tamam ben döndüreceğim. Otur.
Hadi.
Sen arabası ay ben şuraya sandım.
Hadi oturun. Hazır mısınız? Sıkı tutunun.
An anneciğim oturmadım. Çok hızlı döndürme ama başımız döner.
Otur. Bekliyorum. Tamam. Tutundunuz mu?
Mertoğlu.
Karan hazır mısın?
Hazırız.
Alparslan hazır mısın?
Hazırız.
Hadi bir, iki. Dönüyor, dönüyor.
Başım. Ay!
Ay, ses de çıkarıyor. Aa.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam.
Ortada durmalıyız.
Bir, iki. Aa! <laughs> Tutunmadınız ama. Düşeceksiniz ama. Hadi bir, iki. Bu sanırım, sanırım bozulmuş biraz. Ses çıkartıyor.
Hayır, alta sürüyor. Aynı yerde değiliz ya.
Yakala, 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 yakala. Ha, aynı yerde oturmanız mı lazım?
Aynı yerde olmamız lazım.
Hadi dönelim, dönelim, dönelim. Aa.
Heh. Bak böyle olursak, böyle olursak yapmaz.
Nasıl? Hmm.
Ben ben kendim döne döneceğim. Karan dur, Karan dur ben.
Karan, Karan seni döndürecekmiş. Karan seni döndürecekmiş.
Karan ben kendim döneceğim. Sen beni fırlatırsın.
<laughs> Hayır fırlatmaz. Karan bir çekil bakayım. Alparslan kendi dönecekmiş. Nasıl dönüyor bakalım. Karan.
İndim ben. Bu benim başımı döndürmeye çalışıyor.
Hmm.
Parta atladım.
Ha?
Parta, parta sevmedim. Parta sıkıldım.
Parktan sıkıldın. Tamam gidelim o zaman.
Tamam mı?
Alparslan. <laughs> Hadi gidelim, gitme vakti.
Ben binecektim ama.
Ama ama Karan bindi. Bir şey olmaz, birazdan verir sana. Hadi.
One, two, three, go.
Karan bas gaza. Karan ne oldu?
Ben gidemiyorum.
Bas gaza gideceksin. Gaza basmadığın için gidemiyorsun Karan. Dikkat et, sağa sola çarpma.
Bir dakika bir dursanıza.
Ne oldu?
Aa! Ay ayakkabım çıktı.
Karan bekle bekle. Bekle, ayakkabısı çıkmış, bekle.
Ay gideyim misin?
Karan. Tamam bekle. Bekle bir. Karan bekler misin? Tamam gel Alparslan, beklemiyor.
Ayakkabım yapılır.
Hadi bas.
Kopmuş. Ayakkabım kopmuş. Ayak, ayakkabım mı kopmuş?
Bas gaza Karan hadi. Aa dur bakayım dur. Karan bekler misin?
Gidiyorum.
Karan bekler misin? Sanırım.
Ayakkabım kopmuş.
Aa evet. Tamam hadi gidelim eve o zaman, değiştirelim ayakkabını.
Ayakkabım yok ki başka.
Aa getirmedin mi?
Hayır sadece bu var.
Aa, tüh. Hadi Karan sür. Bas gaza.
Terlikle mi gezeceğim?
Sağa çevir Karan, çarpacaksın annem. Arabalara çarpma da.
Aa! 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 Ya, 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 ya.
Çarpma çarpma. Alparslan.
Ha, Alparslan seni geçti. Gördün mü?
Arabada.
Geçti seni.
Ay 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 oynuyorsun.
Ha?
Oynuyorsun arabada.
Ne yaptı?
Ana e, e
Alparslan süremiyor arabayı çünkü ayakkabısı koptu. O yüzden.
emniyet kemerini takacağım.
Tamam tak. Tak hadi.
Tamam. Tamam. Böyle ayakkabımı dikilir.
İç içe geçir.
Daha bu yeniydi ya.
Oldu mu?
Oldu. Ay çıktı.
Ha. İyice tak. Alparslan kem e, emniyet kemerini takamıyoruz.
Ben takarım.
Dur Karan. Şimdi arkadaş takacak abi hatta. Dur Karan basma gaza, bekle.
Ha!
Heh, taktı. Şimdi bas gaza gidebiliriz. Oo, hadi bas gaza.
Anne istersen biraz el sıkıştım.
Sıkıştın mı?
Hı?
İstersen biraz çıkartayım. Heh. Karan çarpacaksın, dikkat et.
Ne tarafa?
Yokuş, yokuşlara çarpma, dikkat et. Karan.
Hop nereden?
Dikkat et dedik. Karan dikkat et dedikçe yapıyorsun.
Nereden gidiyorsun?
Hadi sarıl sarıl.
Dur bekleyin.
Bir daha bir daha sarıl bir daha hadi.
Hadi sarıl şimdi.
Oy, hadi sarıl.
Heh, buraya bak.
Oy, hadi sarıl.
Heh, buraya bakın.
Evet. Evet.
<laughs>
Alparslan kalksana onu. Hadi sarılın, öpün birbirinizi.
Bir daha öpüşün hadi.
Hadi yarın gidiyor Alparslan. Oh aferin benim oğluma.
Heh. Bak o daha az katlanıyor.
Alparslan sen Karan'ı ara tamam mı? Seni yoksa özleyecek değil mi Karan? Tamam.
Evet. Hadi görüş.
Hoşça kal. Güle güle git. Yolun açık olsun. Güzel güzel oku tamam mı?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tamam.
Teşekkür ederim de sesin gitsin.
Aa,
Karan, ne var burada?
Hı? İyi doğdum ha.
Hadi aç bakalım.
aç bakalım Karan hadi.
Aha ne gördüm bak.
Ne gördün?
Bu yosunta da vardı.
Aa, başka neler var? Hadi aç bakalım. Boşalt bakalım.
Bak bir tane daha yosun altında.
Oo, bakayım şöyle boşalt. Şöyle hepsini boşalt bakayım.
Ay bak. <laughs> Ne gördüm?
Ne gördün?
Ay yani biraz soğuk.
Aa, <laughs> yanlışlıkla biraz soğuk. <laughs>
Bu da yekide de vardı.
Hmm, oo. E, bize de verecek misin?
Evet.
Babaya hangisini vereceksin?
Hmm.
O benim yalnız.
Bunu vereceğim.
Eh.
Teşekkür ederim.
Ama korneti ver babaya bir tane.
Anne? Ba anne hangisini vereceksin?
Şunu vereceğim.
Hayır ben onu istemiyorum. Öbürünü alabilir miyim? Mm-mm, mm-mm, öbürü.
Evet. Teşekkür ederim.
Anne bir açar mısın?
Sen hangisini yiyeceksin?
Sen hangisini yiyeceksin?
Bunu.
Sütlü olan bu ama.
Sana sütlü öbürü ama. Şimdi bunu açıp yemeyeceksin, ben biliyorum.
Bunu yiyeceğim.
Yeşil. Tamam. Babası açar mısın ona?
Açayım ben.
Hayır.
Ben mi açayım? <laughs> Gözyaşı. Küstün mü sen Karan? Al bakalım. Tut çubuğundan. Çubuğundan tut.
Çubukacağım.
Evet. Tatam. Ne renk bu?
Neyse.
Yeşil. Karan yemeğini yediği için dondurma almış babası ona. Yemek yediği için dondurma yiyebilir.
Hayır, kalmadı motor.
Tamam da motorcu abi getirdi ama baba aldı. Baba almasa motorcu abi senin güzel gözlerin için mi getirecek? Teşekkür ettin mi babaya?
Teşekkürler baba.
Afiyet olsun Karan.
Bak baba çalıştığı için sana dondurma alabiliyor. Çalışmazsa dondurma alamayacak. Biz de yiyelim o zaman dondurmamızı. Ne dersin? Ha Karan?
Bak annesinde a yanlışlıkla vuruyor.
Bunları sonra yiyeceğiz.
Bunları buzluğa koyacağız yarın.
Erir yoksa.
Sonra değil. Tamam.
Aa, evet mamından
Götür buzluğa koy.
Hadi buzluğa koyalım.
Karan.
bir, iki, üç, dört, beş.
İstersen buzluğa koy onları. Hı? Biz koyalım mı?
Aha.
Bunu da ben yiyeceğim. Tadına bakmak ister misin?
Mm-mm.
Ekmekli bu.
Hayır.
Tamam, bunları o zaman biz hmm, buzdolaba koyalım. Yarın çorbanı yedikten sonra gündüz yiyebilirsin bir tane. Değil mi babası?
Okey.
Evet. Okey.
Okey, tamam.
Hadi dondurmanı ye.
Hadi ye. Afiyet olsun. Dizi de kanadı. Bak nasıl düştüyse.
Tamam, bir şey olmaz.